Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz canlar, güzel insanlar, güzel kardeşlerim, kardolar, kankalar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun bir aradan sonra kim demiş King Haki öldü, efsane geri döndü. İyi seyirler dilerim şimdiden. Hadi bakalım. Uzun zamandır oynamıyorduk ya. Video atmıyorduk, oynamıyorduk. Evet. Bugün ne yapacağız? Video yapacağız, oynayacağız, dağıtacağız. Haki'de ilerleyeceğiz. Her şeyi yapacağız. Nerede kalmıştık? Aa, geri çıktım. Ya yapma işte. Düşünün yani o derece. O derece. Nerede kalmıştık? Continue diyoruz. Evet. Bir sürü forma morma bir şeyler gelmiş arkadaşlar. Yani uzun aradan sonra vallahi Toho Akademi ile başlıyor muyuz? Başlıyoruz. O zaman let's go. Hadi bakayım. Umarım sesim iyi geliyordur. Umarım oyunun sesi iyi geliyordur.
ついにこの日が来た。今 日を迎えるために俺たちは頑張ってきたんだ。
İnşallah geliyordur yani. Elimizden geleni yapacağız.
全力の全力を出していくぞ。
Çok çalışacağız. Ve göstereceğiz. Evet.
翼、体は大丈夫だな。
Tsubasa. İyi misin %100 diyor.
早く試合がしたくてうずうずしてるよ。 <laughs> それならいいんだ。
Bu iyi duyduğuma sevindim.
それでもう一つ、俺から話がある。
Bir şey daha. Benim ihtiyacım var.
翼、これを受け取ってくれ。
Dikkat etmek sana. Bu senin.
これはキャプテンマーク。
Ne bu? Kaptan bandı.
ああ、今日の試合、翼にキャプテンをやってもらいたいんだ。
Oo. Bugün sen kaptansın Tsubasa diyor.
でもこのリーグ戦、キャプテンとしてチームを引っ張ってきたのは石崎君じゃないか。
İşte
最後の試合だけ出る俺が。今日は俺たちの南葛中での正真正銘最後の試合だから、そのキャプテンはやっぱり翼にやってほしい。
bugün bizi ben gerçekten istiyorum. Senin kaptan olmanı bugün diyor.
こ れはチームみんなの意見でもあるんだ。
İşte ya.
そうだぜ翼。
Doğru söylüyor Tsubasa.
俺たちのキャプテンはやっぱりお前さ。
Biz buradayız kaptan.
翼を見てるのは俺たちだけじゃない。
Hazırız, hazırız.
後輩たちもみんな見てる。
Genç oyuncuları göster.
頼むよ。こいつに
Vay. O zaman başlayalım.
夏の青空の下、
Evet. Hadi bakayım. Neler olacak göreceğiz.
翼、俺は嬉しいぜ。
Tsubasa.
全国大会決勝で言ったように、その夢がこんなに早く。
Benim dileğim gerçekleşecek diyor.
それは俺もさ。
ああ、ベストを尽くして。
Yap en iyisini diyor. Elinden gelenin en iyisini yap diyor. Özel misyon aktif. Bu ne ya? Yeni şeyler gelmiş herhalde. Çalımla ve Amerikan çalımı yap diyor. Yes yes. Kesinlikle. Tamam ben de ya. Çalım bizim işimiz. Çalımı da biz bulduk. Kim var, kim var, kim var, kim var? Şöyle. Matsuyama Jito, Jito. Tamam, iyi alalım. Hadi başlayalım ya. Umarım görüntü iyidir arkadaşlar. Ayarlamaya çalıştım ama size perfect bir görüntü verebilmek için. Hadi canım. Bu bilgisayarda da donma takılma olmaz ya. Çok ilginç ya. Şaşırdım. Vallahi arkadaşlar kötü oynarsam kusura bakmayın ha. Hop. Aa. Evet. Isınamadık çünkü daha. Yakın. Oo. Oo. Ayıp oldu, ayıp oldu, ayıp. Hop. O da. O da. Hop. Hop. Ah be. Harbiden paslanmışız ha. İzawa. İzawa. Sol kanattan yardırıyoruz. Of. Biz de kayalım o zaman. HakiOozora. HakiOozora gidiyoruz. Oo. Bu final maçı unutmuşum ben ya. Perfect çalımlar Tsubasa'dan. Son anda. Aa, sen yere kayıyordun abi. Nasıl ayağa kalktın da şey yaptın ya? Vay arkadaş. Neyse sorun yok. Ah be, bastım ama. Çizgi. Taki ne yapıyor? Taki. Bak Tsubasa'ya gitmedi ya. Taki.
Al bakalım. Vay. O top bende, bende, bende Taki. Alırsın. Yapma Taki. Yapma Taki. Haki. Of. Haki'ye çok pis omuz çaktı. Hadi aslan. Helal. Helal. Hop. Hop. Tsubasa. Bir daha. Özlemişiz. Ya yine mi sen? Çarpıp gol yiyip. Hadi aslan. Çarpıp. Ah be. Final maçına yakışır bir şekilde. Oo. Oo. Haki. HakiOozora yakışmadı sana ya. HakiOozora. Gücü bitti ya. HakiOozora'nın gücü bitti. Bak be. HakiOozora. HakiOozora. Bak ya. Daha top ayağımıza değer vermez. Neler olur böyle. Oh maşallah. Maşallah. Haha. Morizaki Kun. Panter Morizaki. Hyper'ımızı yaptık ve golü engelledik. Abi ne yapıyoruz ya böyle? Ah be. Ne güzel yardırıyorduk ya. Paslanmışız arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Uzun zamandır oynamayınca paslanıyoruz yani. Ama sorun yok, sorun yok Kardıra ben de. Taki çalım. Taki bir daha çalım. Helal sana Taki. Bir daha çalım. Hadi atarsın. Ah be. Sana güvenmiştim Taki. Hop. Kiski. Helal sana Kiski. Of. Ah. Bakışmazdı. Sinsi hareketinde beni kandırdı. Bir driver şut uzaklardan. Tuttu. Wakashimazu. Haki.
Yakınlardan bir driver shoot. HakiOozora. Oo, yapacak bir şey yok. Ya verecektim topu ya da güzel bir rövaşata. Bir daha güzel bir rövaşata. Yapma yapma yapma. Nasıl çalınmadı ya? Adama bak ya. Haki. Haki. Hadi Haki. Yapma be. Ben çalım atar bir şeyler yapardım diye düşündüm ama uzaklardan. Yine mi tuttu ya? Yine tuttu ya. Hadi Haki. Hop Haki. Çok güzel. Artık at şunu. At şunu. Hadi bakalım. İşte bu kadar. HakiOozora geri döndü. Hadi bakayım. Ama paslanmışız arkadaşlar. Bak ya. HakiOozora. HakiOozora. Full güç. Yakından bir driver shoot. İşte bu kadar. Kim demiş? Haki öldü. Efsane geri döndü. HakiOozora. Çok klas bir çalım. Haki Ozara'dan çok klas bir çalım daha. Güzel bir driver shoot daha. Vay. Wakashimazu. Güzeldi. Çok güzel. Oba. Oba, bunu beklemiyordum. Doğdu. Ne oldu diyor. Oo. Alırsın.
HakiOozora'nın gücü bitti. HakiOozora çalım atarak güç topladı. HakiOozora 4 kişi alıyor. HakiOozora devam ediyor. HakiOozora. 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 Bir çalım daha HakiOozora'dan. Son anda. Son anda durduruyorlar. Son anda durduruyorlar HakiOozora'yı.
誰に合わせてくるか。クロスに合わせに行く。
Hadi HakiOozora. Hadi Haki.
鋭く反応。若島津君、これはキャッチできない。
Bir ortada. Taki vur gelsin.
シュートだ。
Of.
ボールはまだ生きている。島野君、横にかわして突破。体ごとぶつかっていった。
Tsubasa ile uzaklardan bir deneyeceğiz.
ここは全力のプレーで勝利をつかみ取
これを見ろ。俺のウィニングショットだ。
Vallahi tuttu ha.
ドリブルと見せかけてパス。翼君、これは南米式のドリブルだ。ボールは友達。
Ah be. Ah be dedim. Yakından iyice geçeyim öyle vurayım dedim de. Yapacak bir şey yok.
豪快にシュート。
ドライブシュート。
ドライブシュートだ。
Wakashimazu harikalar yaratıyor.
決死のセーブでゴールを割らせない。
Önünden geçti topu ya almadan. Al.
いけ！
İşte bu kadar.
ゴールを奪えないキーパーなんていない。
İşte bu kadar. Kötü başladık. Sonlara doğru açılmaya başladık arkadaşlar. 3 tane gol. Güzel final maçı. Rakibimiz Toho Akademi'ydi. Biliyorsunuz Hyuga Reis. Helal olsun, güzeldi. Gayet güzeldi. Keyifli bir maç oldu arkadaşlar. Kim demiş hak öldü, efsane geri döndü. O yeni yeni şeyler var. Kamp konu falan. Yeni şeyler gelmiş ya. Gol skorumuz kötü sadece. Ama olsun. Ya level atlasaydı çok iyi olacak ya. Neyse. Sağlık olsun. Güzel. Tiger Shoot açıldı. Bir dahakine Tiger Shoot koyabiliriz aslında.
ニューヒー
Su. Biz başardık Tsubasa. İşte biz kazandık bütün oyunu.
苦しい時もあったけど。
Lan neyi seçtim ya?
こいつは汗だ。
Ağlamıyorum diyor. Benim gözlerim duman kaçtı. Şey toz kaçtı toz.
石崎。
İşte
若島。
絶対的なキャプテンの代わりにチームを まとめるプレッシャーは俺も分かるつも りだ。
Bakışı. Ben biliyorum kaptan olarak ne kadar ilgilendiğini takımla diyor.
それを 乗り越えた。
ああ。
翼、今日の南葛はうまくはきっ と
ヒューガ
Bakalım neler olacak.
そうだ。そう、小学お前。
Geçelim.
ヒューガ、俺にやっぱり俺 <laughs> けど、そしてあの時、
それもあの時。
Güzeldi.
そうだね。
Kötü başladık arkadaşlar.
あ、
İleri doğru çok iyi oldu. İleri doğru açılmaya başladık yavaş yavaş.
あいつもそこで。
Wakashimazu arkadaş pointi yükseldi arkadaşlar. Çok iyi.
国際大会の彼はこのリーグ、そして南葛 中からは、そして彼らに日
Vay. HakiOozora. Gördün mü? Direkt ilk başta HakiOozora dedi.
本。集まって来みんな。
Gerçi bizde Tsubasa yoktu değil mi?
ああ、日課その私。
Doğru. Onun için HakiOozora yazmıştık. Geçelim. Bir oyuncumuza bakalım. Geçelim. Geç. Geç geç geç.
やるな。
Geç geç geç.
ちょっといいか。
Şu anda pratikti. Birinci Power Fight güzel. Ha, değiştireceğiz. Değiştireceğiz. Seçelim. Kimi alalım? Genzo. Schneider. Muller. Ben Müller'in çalımını çok merak ediyorum ya. Bunu da değiştirelim. Yeni çıkmış oyuncular vardı değil mi? Pepe. Bak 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 bunların tabii. Tabii. Bunlar yeni oyuncular. Tamam. Yeni alalım. Yeni oyuncular alalım. Böyle başlayalım. Pepe. Güzel. <laughs> Güzel oldu. Evet. NewHero World Challenge Route. Başlıyoruz. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Kardeşler, kardeşler, güzel insanlar, canlar. Uçakla uçuyoruz. Dünya Kupası'na doğru ilerliyoruz. Zaten animeden bu kısımları biliyorsunuzdur. Şöyle bir bizim oyuncuya bir el atalım bakalım.
あれが
み。
Bir ayar çekelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bundan sonra değişik videolar gelecek. Değişik tarzda oyunlar gelecek. Gelecek yani. Almanya. İtemimiz var mı? Koymuş muyuz? Koymuşuz. Tamam. Neyse. Taktiğine de baktık. Geç. Player stat. Evet. Player'ımız. Statımız. Speed'imiz çok az gözüküyor arkadaşlar. Speed'i biraz hızlandıralım. Şimdi bunu dibinde bırakalım. Tekniği biraz biraz yükseltelim. Defansı yükseltelim biraz. Bunu da dibinde bırakalım. Power'a abanalım. Güzel. Eşit bir şekilde dağıttık. Hareketlerimiz driver shoot yerine tiger shoot'u koyalım bu sefer. Yeni yeni şeyler, step over, fake over. Başka da bir şey açılmamış zaten. Açacağız, açacağız. Hepsini açacağız. Tamamdır, güzel. Güzel. Arkadaşlığımızı yükseltmeye devam edeceğiz. Güzel. Evet arkadaşlar, bir Kaptan Tsubasa Rise of Champion New Hero'nun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.